Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Binance T R Mobil'de coin almayı göstereceğim. Evet, Binance T R Mobil uygulamamıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar alt sekmede bulunan piyasa kısmına tıklıyoruz. Burada görüldüğü gibi Türk lirası olarak mı yoksa dolar olarak mı yoksa boost olarak mı alacaksanız, hangi paritede alacaksanız onun üstüne tıklıyorsunuz. U S D T bölümünde alacak olursak arkadaşlar B T C U S D T'ye tıklarım. Görüldüğü gibi açılan ekranda al ya da sat. Al kısmına tıkladığımızda arkadaşlar ekranımıza B T C'nin fiyat hareketleri gelecektir. Ne alacaksak üstüne, yani hangi fiyattan alacaksak üstüne bir kere tıkladığımızda arkadaşlar sağ tarafta görüldüğü gibi fiyatı gelecektir. Burada paranızın yüzde kaçı kadar alacaksanız arkadaşlar buraya tıklayarak ya da kaç dolarlık alacaksanız buraya yazarak rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Sat kısmında da yine hangi fiyattan satmak istiyorsanız oraya tıklayarak arkadaşlar rahatlıkla o fiyattan satabilirsiniz. Evet, Binance T R Mobil'de alım ve satım işlemleri böyle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.